Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Phrasal verbs yani deyimsel fiiller e, serimizin sekizincisindeyiz. E, bildiğiniz gibi kelimelerimizi buraya yazıyoruz. Deyimsel fiilleri. Ondan sonra anlamlarını buraya yazıyoruz. Tabi onlarla ilgili bir iki tane de örnek veriyoruz. Siz tabi ders ders öğrenirseniz faydası, faydalı olacağını umut ediyorum. Evet, başlayalım. Turn out. A lot of firemen could turn out the fire in the forest. Birçok itfaiyeci ormandaki yangını söndürebildi. Turn out, and turn out söndürme anlamı var. My mother asked me to turn out all the cupboards and drawers. Annem bütün dolapları ve çekmeceleri boşaltmamı e, benden istedi. Boşaltmak anlamı da var. Get up. I don't have to get up early on Saturday and Sunday. Cumartesi ve pazar gününde erken kalkmak zorunda değilim. Have to biliyorsun, zorunda olmak anlamı vardı. Turn up. Would you turn up the heat, please? Ee, ısıyı e, arttırabilir misiniz lütfen? Ya da ısıyı açabilir misiniz lütfen? Burası çok soğuk. It's so cold here. Break through. Too many people got injured as the bulls broke through the fence. Ee, boğalar çiti açtığı için, çiti yarıp geçtiği için e, birçok insan yaralandı. The sun broke through the clouds. Güneş bulutların arasından çıktı, doğdu, ortaya çıktı. Appear gibi arkadaşlar. Get along with. Semra can't get along with her roommates in the dormitory. Semra e, yurtta oda arkadaşlarıyla geçinemiyor. End up ise if you go on studying, çalışmaya devam edersen you will end up with a successful result. Başarılı bir sonuç elde edeceksin. Yani başarılı bir sonuçla e, sonuçlandıracaksın ama biz bunu Türkçe'de kısaca başarılı bir sonuç elde edeceksin diyoruz. Get over, thank God, Tanrı'ya şükür, Allah'a şükür, thank Allah da diyebiliriz tabii ki. My brother could get over in a short time after the accident. Kardeşim kazadan sonra kısa bir zamanda iyileşebildi, kendine gelebildi. Use up ile my parents used up all their saving for my education. Ebeveynim bütün kazanımlarını, bütün biriktirdiklerini benim eğitim için tükettiler, harcadılar. Evet, bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Paylaşırsanız, beğenirseniz memnun olurum. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. See you later.